Güney Afrika Cumhuriyeti, kıtanın en güneyinde farklı halkların, dillerin ve dinlerin buluştuğu bir ülkedir. Yer altında büyük maden yatakları bulunur. Irk ayrımcılığı rejimi burada doğdu ve çöktü. Uzun yıllar kimin nerede yaşayıp çalışacağını o belirledi. Ülke bugün bölgenin en güçlü ekonomilerinden biridir. Yüksek işsizlik, eşitsizlik ve elektrik kesintileriyle mücadele ediyor. Güney Afrika tarihi, modern Afrika'yı anlamak için önemlidir. Reformların neden uzun zaman ve kurumsal güven gerektirdiğini gösterir. Avrupalılar Güney Afrika'ya gelmeden önce siyah avcı ve toplayıcılar yaşardı. Daha sonra kendi gelenek ve dilleri olan çiftçi toplulukları da oluştu. 17. yüzyılda Ümit Burnu'na Hollandalılar çıktı. Zamanla kendilerine Afrikaner dediler. Çiftlikler kurdular, yerleşimleri genişlettiler, ticaret yaptılar. Komşularını kovup kurallarını da dayattılar. Sömürge döneminde Hollandaca yerel ve ithal dillerle karıştı. Böylece ayrı bir dil olan Afrikaans ortaya çıktı. İlk çatışmalar ve anlaşmalar, toprak ve iktidar tartışmalarının temelini attı. 19. yüzyıl başında Güney Afrika'da iktidar İngiliz İmparatorluğu'na geçti. Bu, Afrikanerlerle rekabeti artırdı. İngilizler yasaları değiştirdi, limanları güçlendirdi. Afrikanerlerin cumhuriyet kurduğu iç bölgeleri kontrol etmek istediler. Gerilim onlarca yıl birikti. 19. yüzyıl sonunda büyük bir savaşa dönüştü. Sonuçları, Boer Cumhuriyetlerinin boyun eğmesiydi. Londra'nın etkisi arttı. Zengin maden bölgeleri imparatorluk sistemine katıldı. Bu sonuç, Afrika'nın güneyindeki siyaseti ve güç dengesini uzun süre belirledi. Güney Afrika Savaşı, NDA İngilizler siviller için kamplar kurdu. Koşullar ağırdı. Gıda ve ilaç eksikliği vardı. Hastalık ve açlıktan on binlerce kadın ve çocuk öldü. Bu trajedi Afrikanerlerde derin iz bıraktı ve Londra'ya güvensizliği artırdı. Kamp anısı kolektif kimliğin parçası oldu. Savaş sonrası bağımsız bir yol için bir argüman sundu. Bu deneyim, toplumun neden sert iç politikaları desteklediğini açıklar. Ülke dış baskılardan korktu. 19. yüzyılın ikinci yarısında Güney Afrika'da büyük elmas ve altın yatakları bulundu. Madenlerin çevresinde hızla şehirler kuruldu. Geleceğin ana iş merkezi de bunlardan biriydi. Demir yolları, bankalar ve büyük şirketler ortaya çıktı. İş için farklı bölgelerden insanlar geldi. Ancak iyi işlere ve barınmaya erişim beceriye değil, kökene bağlıydı. Böylece gelir ve statü dağılımının politikalarla belirlendiği bir sistem oluştu. Bu uygulamalar daha sonra resmi ayrımcılık yasalarına dönüştü. Bu yasalar, mevcut eşitsizliği resmen meşrulaştırdı.
Güney Afrika ırkçılık ve apartheid ile ilişkilendirilir. 20. yüzyılın başlarında Britanya tacı altında Güney Afrika toprakları birleşti. Ardından ülke daha fazla bağımsızlık kazandı. 40'lı yılların sonunda iktidara bir parti geldi. Bu parti ayrımcı gelişimi devlet politikası haline getirdi. 10 yıllar süren kısıtlamalar başladı. Farklı bölgeler, farklı okullar, farklı hastaneler ve farklı istihdam kuralları getirildi. Amaç bir grup için ayrıcalıkları korumaktı. Ayrıca diğer sakinlerin hareketini ve emeğini kontrol etmekti. Bu model şehirleri ve kırsal alanları derinden etkiledi. Milyonlarca insanın günlük yaşamını her gün belirledi. Güney Afrika'daki sistem katı kurallara dayanıyordu. Siyahların şehirde yaşamak ve çalışmak için geçiş kartı alması gerekiyordu. Tüm mahalleler uygun değil ilan ediliyor, aileler uzak bölgelere taşınıyordu. Gerçek hakları olmayan, sözde özerk yerli bölgeler kuruldu. Milyonlarca insan evlerini, işlerini ve sosyal bağlarını kaybetti. Yeniden yerleşimler şehir planlarını değiştirdi, ulaşım, okul ve hastaneye uzaklık arttı. Bu kararların izleri hala görülüyor. Birçok yoksul bölge iş merkezlerinden uzak ve onlarla bağlantısı zayıf. Afrika Ulusal Kongresi 20. yüzyıl başında Güney Afrika'da kuruldu. Uzun süre barışçıl yollarla eşit haklar aradı. 60'lı yılların başında bir gösterinin vurulmasının ardından baskılar arttı. Liderler hapse atıldı, hareketin bir kısmı yer altına geçti. Dünyaya olanları anlatan grevler, boykotlar ve kampanyalar başladı. Tutuklamalar ve baskıya rağmen aktivistler işçi mahalleleri arasındaki bağları sürdürdü. Karşılıklı yardım ağları kurdular ve genel seçimlerde ısrar ettiler. Ayrıcalıklı gelişme yasalarını kaldırma talebi gündemin ana maddesi oldu. 80'li yıllarda Güney Afrika'ya dış baskı arttı. Uluslararası kuruluşlar ayrımcılık politikasını kınadı. Birçok ülke ticaret ve kredileri kısıtladı. Afrika spor takımları turnuvalara alınmadı. Sanatçılar konserlerini iptal etti. Üniversiteler ve vakıflar işbirliğini sonlandırdı. Bu önlemler sorunu hemen çözmedi. Ama izolasyonun bedelini artırdı, iktidarın konumunu zayıflattı ve müzakere yanlılarının argümanlarını güçlendirdi. İç direniş ve dış kısıtlamalar ülkeyi gelecekteki anayasa ve seçimler hakkında diyaloğa itti. 90'ların başında Güney Afrika hükümeti tanınmış liderleri hapisten çıkardı. Yeni anayasa görüşmelerini kabul etti. Taraflar genel seçimleri, azınlık haklarını ve güvenlik güçlerinin rolünü konuştu. İç savaştan kaçınmaya çalıştılar. Nisan 1994 sonunda ilk genel seçimler yapıldı. Uzun yıllar hapis yatan bir politikacı başkan oldu. Ülke barışma, af ve reform yoluna girdi. Herkese oy hakkı tanındı. Yasal iktidar değişimi pekiştirildi. Güney Afrika'da geçmiş suçları incelemek için bir komisyon kuruldu.
Ünlü bir din adamı buna başkanlık etti. Mağdurları ve failleri dinledi, belgeler topladı. Suçunu tamamen itiraf edenlere af çıkardı. Çalışma yıllarca sürdü. Birçok hikaye ilk kez kamuoyuna açıklandı. Komisyon, itirafların olmadığı yerde mahkemelerin yerine geçmedi, tüm yaraları kapatmadı. Ama ortak bir gerçek kaydı oluşturdu. Bu, adalet konuşmasını başlattı. Yeni şiddet dalgası riskini azalttı. Barışçıl geçiş rotasını korudu. Demokrasiye geçiş sonrası Güney Afrika ekonomisi daha açık hale geldi. Hizmetler, inşaat ve madencilik büyüdü, komşuları ve diğer kıtalarla bağlar güçlendi. Ancak gelir farkı çok yüksek kalıyor. Zengin bölgelerde özel okullar ve güvenlik mevcut. Fakir mahallelerde iş ve doktor eksikliği var. Devlet, dışlanan gruplar için ekonomik katılım programları başlattı. Ancak eğitim ve sermayeye erişim farkları büyük. Bu eşit fırsatlara ilerlemeyi yavaşlatıyor. Güney Afrika'da şiddet suçları çok yüksek. Bu en büyük sorunlardan biri. Polisin personel ve ekipman eksiği var. Davalar yavaş ilerliyor. Zenginler özel güvenlik tutuyor. Göçmenlere karşı şiddet olayları tekrarlanıyor. 2000'ler sonu ve 2010'lar ortasında yaşandı. Bu, fakir bölgelerde gerilimi artırıyor. Yetkililer müfettiş eğitimini artırıyor. İletişimi modernize ediyorlar, gençlik programlarını destekliyorlar. Ancak hizmetlere güven yavaş dönüyor. Güney Afrika Cumhuriyeti ağır bir HIV salgını yaşadı. 2000'lerin başında birçok aile geçimini sağlayanları kaybetti. Hastaneler doluydu. Devlet sorunun büyüklüğünü uzun süre kabul etmedi. Bu ilk müdahaleyi geciktirdi. Devlet, antivirüs tedavisine erişimi artırdı. Yaşam süresi uzamaya başladı. Test, hamile kadınlara destek ve gençlerle çalışma önemli. Yeni vakalar hala ortaya çıkıyor. Tedavi sürdürülmeli ve damgalanmayla savaşılmalı. 2000'li yılların sonlarından beri Güney Afrikalılar elektrik kesintileriyle karşılaşıyor. Santraller eskidi, bakım ve yönetim aksadı. 2010'lu yıllarda soruşturmalar özel çıkarların devlet ihalelerini etkilediğini gösterdi. Bu durum devlet ele geçirme olarak adlandırıldı. Komisyonlar yolsuzlukları anlattı ve reformlar önerdi. Özel üretim ve şebeke yenileme için yasalar çıkarıldı. Son yıllarda kesintiler azalsa da aksaklıklar hala oluyor. Güven yavaşça yeniden tesis ediliyor. Güney Afrika doğası, safarisi, okyanus kıyıları, dağ ve deniz kenarı şehirleri için tercih ediliyor. Turizm otel, ulaşım ve parklarda iş imkanı sunuyor. Gelirin bir kısmı doğa koruma ve altyapıya aktarılıyor. Gelecek, işsizliğin azalması, okulların iyileşmesi ve istikrarlı enerjiye bağlı. Batarya mineralleri işleme ve rüzgar güneş enerjisi potansiyeli var, ancak dürüst yönetim ve güvenlik olmadan büyüme yavaş kalır. İlginizi çektiyse yeni yayınları kaçırmamak için abone olun. Bizde her şey kısa ve öz.